Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kalıp kullanmadan hazırlayabileceğiniz çok pratik bir kalp yaş pasta tarifi paylaşacağım. Tarifimizin öncelikle kekini hazırlıyoruz. üç adet yumurtayı geniş bir karıştırma kabının içerisine alıyorum. Üzerine bir su bardağı şeker ekliyorum. Şeker ve yumurtayı rengi açılıp krema kıvamına gelinceye kadar çırpacağım. Şimdi sıvı malzemeleri ekliyoruz. Yarım çay bardağı sıvı yağ, yarım çay bardağı da süt ekliyorum. Çırpmıyorum, sadece karıştırıyorum. Katı malzemeleri eleyerek ekliyoruz. bir buçuk su bardağı un, iki yemek kaşığı kakao, bir paket kabartma tozu, bir paket de vanilya ekliyoruz. Pürüzsüz bir kıvam alıncaya kadar tekrardan çırpıyoruz. Kek karışımımız hazır. Kare borcamın içerisine yağlı kağıt serdim. Hazırladığım kek karışımını borcama döküyorum. Evet, bu şekilde tekrardan düzenliyoruz. Kekimiz fırına girmeye hazır. Fırınımı yüz yetmiş beş dereceye ayarladım, ısındı. Tepsiyi fırına gönderiyorum. Pişme süresi fırından fırına farklılık gösterebilir. İlk yirmi dakika fırınımızın kapağını açmayalım. Kürdan temiz çıkıncaya kadar pişirelim. Kekimiz pişti. Pişmesi için yirmi dakika yeterli geldi. Şimdi soğumaya bırakıyorum. Kekimiz soğurken hemen krem şantisini de hazırlayalım. iki poşet sade krem şantiyi geniş bir karıştırma kabının içerisine alıyorum. Üzerine bir su bardağı dolusu soğuk süt döküyorum. Kıvam alıncaya kadar mikserle çırpıyorum. Evet, krem şantimiz hazır. Şimdi de kekimizi hazırlayalım. Keki tepsiden çıkardım. Öncelikle kekimizi eşit bir şekilde dörde bölüyoruz.
Dörde böldükten sonra iki parçasını yuvarlak olarak hazırlıyoruz. Uygun bir kase ile bu işlemi yapabilirsiniz. Kenarından çıkan kekleri de üzerinin süslemesinde kullanacağız. Şimdi de yuvarlak olan kısımları da yine tam ortadan bölüyorum. Şimdi kalp pastamızın şekil verme aşamasına geçiyoruz. Kestiğimiz karelerden bir tanesini alıyorum ve kenarlarına küçük yuvarlakları koyuyorum. İsterseniz keki sütle ıslatabilirsiniz ancak o kadar yumuşak bir kek oldu ki o nedenle ben sütle ıslatma ihtiyacı hissetmedim ama tercih tamamen sizin, isterseniz biraz sütle de ıslatabilirsiniz. Hazırladığım krem şantiden üzerine biraz sürüyorum. Spatula yardımı ile de düzenliyorum. Şimdi muz ve çikolata parçaları koyacağım. Tekrardan biraz daha krem şanti koyacağım. Sizler de istediğiniz meyveyi kullanabilirsiniz. Çilek, kivi, ananas. Hepsi de çok güzel yakışacaktır bu pastaya. Bir adet muz kullandım. Bu miktar muzunuzun büyüklüğüne göre değişkenlik gösterebilir. Şimdi üzerine de biraz çikolata parçası döküyorum. Üzerine biraz daha krem şanti döküyoruz. Evet, şimdi tekrardan diğer kekleri de üzerine koyalım. Üst katında yerleştirdikten sonra şimdi her yerini krem şanti ile kaplayalım.
Kalan kekleri de blenderın içerisine aldım. Blenderdan geçireceğim. Pasta süslemesi tamamen sizin hayal gücünüze kalmış. Ben artan kekleri değerlendirmek için keklerle süslüyorum. Evet, pastamız hazır. Şimdi dinlenmesi için bir iki saat kadar buzdolabında bekleteceğiz. Pastamız servise hazır. Sizler de sevdiklerinize bu pastayı kolaylıkla yapabilirsiniz. Sizlere de mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Deneyen arkadaşlardan da yorumlarını bekliyorum. Evet, şimdi hemen pastamızı dilimleyerek lezzetine ve kıvamına da bakalım. Şöyle yakından da tekrardan göstermek istiyorum. Bugünlük de bir tarifin sonuna geldik. Yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.